Bugün sizlerle bir simülatörün daha yanındayız. Bir tane daha video çekmiştim. Onu yanlışlıkla silmiştim ve bu yüzden bunu çekmiştim. O videoda bir evde yapmayı göstermiştim. Bir de iki tane yanıma arkadaş almıştım arkadaşlar. Bir de kürkümü değiştireceğim. Bir de dövme yaptıracağım ama bunun için para lazım. Bunun için de şunları yemem lazım arkadaşlar. Ve karanlık oldu. Hiçbir şey yanımızda yok. Gözükmüyor. Ben koşuyorum. Onlar da yanımda gelir hadi. La koş. La koşum koş. Heh. Bak evden daha yeni ayrıldık. Daha yeni ayrıldım ben evden. Şöyle gidelim abi. Belki horoz falan buluruz. Hoş. Horoz kolay bulunuyor diye biliyordum da ben bulamadım. Dağlara tırmanıp, dağlara tırmanıp. O ne la? Evimize cin kaçtı. Şimdi arkadaşlar orada bir boz ayı gördük. Bunda saldıracağım. Da horozlarımı büyümem lazım. Neredeler la? Aa, geyik de var ama geyiğe gerek yok. Oy, hobala. Gelin lan. Saldırın. Lan bunlar iyi işe yarıyor la. İşte bir yerde daha horoz var. Ha kaçıyor. Yürüyün bebeler. Hoppala. Saldırın la. Saldırın la. Onu da yiyelim. Buradan onu nasıl yiyebiliyorsun? Öküz. Aa, boz ayımıza gidelim artık. Dat diri dat, dari dari dat. Selamünaleyküm gençlik. Ve gidiyoruz arkadaşlar ve mükemmel bir şekilde koşa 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 gidiyoruz. Paşa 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 gidiyoruz. Selamünaleyküm yeğenim. Uf, uf. Saldırın lan, lan saldırın lan. Ana korktu lan bunlar. Bunlar korktu la. La oğlum bu bana tek atıyor. Girin lan şuna, saldırın. Ben siz, siz de götten götten koyun. Daha sıçtık. Kaçın bebeler kaçın. Onlar daha saldırıyor mu la? Ee, siz onu öldürün o zaman. Ama onların canı yetmiyor ki. Onların vuruş. Bir uçsam mı ki la? Canım daha az ölebilirim. Ölmeyebilirim. Bir uçacağım. Ve uçmazsam kendim öleceğim. Oo! İyi kodum la. La geri kaç. Hop. Bak böyle taktikler kullanabiliriz. Bu taktikler sayesinde kazanacağım. Lan lan lan. Oley oley. Kötü de nasıl oynuyor la onun. Şimdi arkadaşlar boz ayımıza saldıracağım yine.
Hop. Tış. İyi attım. Vurun siz artık onu. Böyle böyle öldüreceğiz arkadaşlar. Bir bozu ayı öldürmüş oluruz videomuzda. Kürkünü satacağım, kendime kürk yapacağım. Hop. Tış. Bayılttım. Pençeleyin, pençeleyin, pençeleyin. Aha kaç. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. otuz vuruyor la. Öküz mübarek. Ha tek atacağım lan. Tek atacağım. Tek atacağım. Siz bir boka yaramıyorsunuz anasını satayım. Hop. Tek attım. Tamam. Oo boza yiyorum la. Oy. İyi acıkmışım la. Ne oldu lan bozayı bozladın da ne bok yedin? Yıktım işte seni. Arkadaşlar bir videomuzda mı yoksa ben normal mi oynadığımızda bir tane gergedan görüyüp de yenemedik. Ama o zaman askerlerimiz yoktu. La yürü. Sapıt değil. Şunları yemeyi düşünmüyorum da. Koyun ya da horoz lazım bize. Horoz. Horoz buldum. Hemen arkadaşlar şöyle yönümüzü belirleyelim. Düğün. Dottırı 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 dottırı. Bir de evime yakın la. Mükemmel. Sabah kahvaltısı. Ama evim güzelmiş ha yeğenim. Koş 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 koş. Hadi. Neredesin la? Allah Allah, nereye kaçtı la bu? He, yuh. Şimdi bebeler saldırın. Sen niye onu işaret alıyorsun? Hiçbirini işaret alamadım. Ne bakıyorsunuz lan, saldırın. Benim işaret aldığım orada. Uf. Lan gömün lan, bir tane gömeceğiniz alt üst. Vay beyinsizler. Zar zor öldürdünüz lan. Tavuğu deşmişsiniz gerizekalılar. Şimdi bizim koyun bulmamız lazım. Bizim burada işimiz yok. Koyun arıyorum. Aney aney. Koyun arıyorum. Aney aney. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelecek olabilirim. Bu video biraz kısa oldu ama arkadaşlar sonra daha uzunlarda gelecek. Gelin lan yanıma. İtler, poz vereceğiz. Ve bu videomuzun burada sonuna gördük. Sonuna gördük. Evet, sonuna gördük. Sonuna geldik arkadaşlar. Ve bye bye.